Bugün Sayın Bakanımız Ziya Selçuk önemli açıklamalarda bulundu. Sınavla ilgili her şeyi, ne olabileceğini madde madde sıraladı arkadaşlar. Gelin bu videoda bunları birlikte konuşalım. Şimdi sınav kendi gününde, yani 20 Haziran'da saat 9.30'da başlayacak. Sosyal kurallara, sosyal mesafeye uygun bir şekilde yapılacak arkadaşlar. Burada okullardaki kütüphaneler, spor salonları, yemekhaneler de sınav yeri olarak kullanılabilecek arkadaşlar. Bundan da sizin şimdiden haberiniz olsun. Bunun dışında tedavi gören öğrencilerimiz varsa, tedavi gören öğrencilerimizin sınavlarının da hizmeti hastaneye kadar götürülecek. Hastanede bu öğrencilerimiz mağdur edilmeyecek ve sınava girebilecekler. Bunun dışında herkes kayıtlı olduğu okulda sınava girecek. Yani uzak yerlere gitmeyecek arkadaşlar. Bu da sizin için çok önemli bir kolaylık. Okul sayısının arttığı söylendi bakanımız tarafından. 2019 yılında yaklaşık 3769 okulda sınav yapılırken bu sene arkadaşlar 17.932 okulda sınav yapılacak. Evet, öğrenci sayısı artmış olabilir ama okul sayısı öğrenci sayısından çok fazla artmış arkadaşlar. Yani sınav oldukça seyreltilmiş sınıflarda ne yapılabilecek? Yapılabilecek. Bunun dışında bizler arkadaşlar sınav belgelerimizi 28 Mayıs'ta okul müdürlüklerinden alacaktık. Ancak okullarda bir yoğunluk olmasın diye ne yapıldı? Milli Eğitim Bakanlığı, Bakanımız bundan vazgeçti. Sınav günü herkes nerede sınava girecekse sırasının üstünde giriş belgelerini orada bulabilecek arkadaşlar. Yani daha öncesinde okula gidip bu belgeleri almak için bir sıkıntınız olmayacak. Bir kural daha vardı. 15 yaş üzeri öğrencilerin kimliklerinde fotoğraf olması gerekiyordu. Şimdi nüfus dairesine gidilmemesi için oralarda da bir yoğunluk olmasın diye Sayın Bakanımız bunu da ne yaptı? Zorunluluğu ortadan kaldırdı. Aynı zamanda okula gittiğiniz zaman hemen sınıflara alınacaksınız arkadaşlar. Bahçede bekletilmeyeceksiniz. Hemen elleriniz dezenfekte edilecek ve size ücretsiz bakanlık tarafından maske dağıtılacak. Bunun dışında zorunlu sebeplerden dolayı farklı illerde bulunan ve bulunduğu ile geri dönemeyen öğrencilerimiz Eğer bulundukları yerde sıkıntılarını beyan ettikleri takdirde komisyon tarafından değerlendirilebilecek ve uygun görülürse bulundukları illerde sınava alınabilecekler arkadaşlar. Sayın Bakanımız burada şununla da ilgili bir şeyler söyledi, açıklamalarda bulundu. Biliyorsunuz arkadaşlar, ayda 2 defa örnek soru yayımlanıyordu. Ayda 2 defa örnek soruların yayımlanmasına devam edileceğini söylendi. Bunun dışında destek soru paketleri ve bakanlık tarafından yayımlanıyordu. Bugüne kadar arkadaşlar 2500'e yakın soru bakanlık tarafından hizmete sunuldu. 15 günde bir, yani bugünlere birkaç güne kadar herhalde yeniden bir destek soru paketi ne olacak? Hizmete girecek arkadaşlar. Sayın Bakanımızın açıklamaları böyleydi. Sınava da az bir süre kaldı. 3 hafta kaldı. Çalışmalarımızı yoğunlaştırıyoruz arkadaşlar. Artık son düzlüğe girdik. Artık depar atma zamanı. Hepinize başarılı çalışmalar diliyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.